Herkese merhaba arkadaşlar, ben Merve. Arkadaşlar bugün yeni eşyalarım serisinden gidiyoruz yine. Şimdi ilk önce hangisinden başlasam? İlk önce normallerden başlayalım. İki tane annem bana böyle sticker aldı. Çok güzel. Bardakların ağzına <laughs> etmeyeyim diye annem bana böyle bir suluk aldı. Aynı su ya. O neydi ya bunun? Neyse bir şey aldı işte. Ben gösterince anlarsınız. Ne su kabı mı? Ha, sulu boya kabı işte. <laughs> Sonunda. Sonra şöyle üç tane güzel güzel bir not defteri aldı bana. Şöyle. Çok fazla ışık var. Bir tane evli, bir tane ayıcıklı, bir tane de ayıcıkların küçükleri var. Çok tatlı. Ben çok sevdim. Bugün geleni de göstereceğim. Daha bugün geldi. Şimdi bunu göstereyim. Beslenme kabı. Şöyle açacağım. Sonrası göstereceğim. Açtım. Şimdi şunu, bu da çıktı. <laughs> Neyse geri takılıyor. Şöyle açayım. Böyle bir kap. Şimdi şunu şöyle geri koyalım. Sonra burada çatal kaşık var. Sonra kaldırıyorsun, böyle bir şey çıkıyor. İşte o normal zaten her şeyde çıkıyor. Beslenme kutusunda çıkıyor. Şimdi bunu kapatıyoruz. I'm just a bastard. I'm just a bird. I'm just a bird. İşte burada daha bugün geleni de en sona saklıydım. Ve bu aralar popüler. on üç evrak dosyası hemen şöyle. Şimdi şöyle buradan da şöyle de açıyorsun. Açabilirsin. Ve bak tek gibi gözüküyor ama aslında tek değil. Böyle on üçlü bu. Bunu kapatayım. Ben şarkı dinlemeyi çok seviyorum. İlk de bir şarkı söylüyorum ya. Ben şarkı dinlemeyi seven bir insanım yani. Şimdi bunu bunun içine geri koyacağım.
Bu arada arkadaşlar ben bunu koyarken size abone olmayı, like atmayı ve yorumlar ve yorum yazmayı unutmayın. Aynı zamanda da bildirim açmayı. Bildirim açmayı asla unutmayın bu arada. Daha yirmi bir veya yirmi iki saat önce bile birisi abone olmuş. Ona teşekkür ederim. Öpüyorum seni. Sonra kızlarda olan o kısa atletler olur ya. Annem bana iki tane ondan almış şöyle. Crop değil ama kısa atlet. Atlet ama kısa. <laughs> Hem morunu almış hem de mavisini almış. Şimdi ilk gelenden sonra ilk gelenden önce geleni gösteriyorum. En son ikinci gelen yani. Mini vantilatör. Biraz seninle açıyorum. Ben de serinle. Çok da iyi serinletiyor bu arada. Çok iyi serinletiyor. Bunu da şöyle koyayım. Hı. Aha. Geldik o beklenen ana. Hadi bakalım. Ay nasıl göstereceğim? Orijinal bir şey. Devam söylemeyeyim. Orijinali de var, fake de var. Şimdi buradan tahmin edersiniz. Tabii ki de Labubu. Orijinal bir de. Bakın orijinal. Daha bugün geldi bu arada. Daha bugün geldi. Ay ben seni yerim. Bunun adı neydi pek hatırlamıyorum da her neyse. Her neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hey sen. Bade'nin kanalına abone ol, tamam mı? Hadi bay bay. Abone olmayı unutma ha.